Şimdi AutoCAD ekranının arkadaşlar kareli sayfasını kapatmayı gösterdim. Ekran rengini nereden değiştireceğiz? Şimdi kısaca ona bir göz atalım. İki yerden değiştirebiliriz. Önce ekranda boş bir yere sağ tıklarsınız. Options dersiniz. Options dedikten sonra bakın Display var yukarıda. Display'i açtık. Renkler kısmını açıyoruz. Colors. Bakın burada beyaz renk seçili. Sizde şu anda siyah renk olabilir. AutoCAD ekranımızı bu şekilde renklendirebiliriz. OK dedik. Ekranı siyah renge getirdik. İkinci olarak da yine Tools diyoruz. Bakın en altta Options vardır. Aynı sayfa, aynı komut. Yine buradan Colors'a girip buradan White deyip Apply Close ve OK dediğimizde sayfanın rengini değiştirmiş oluruz.